Merhaba Boğa Burcu ve yükseleni Boğa Burcu olanlar. Ocak 2022'nin astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Bu ayın 4 tane etkisi var ama 2 tane gerilememiz var. Dolayısıyla hani herkesin o söylediği işte bu yıl şunu yapacağım, bu yıl böyle başlangıçlar yapacağım cümleleri bu ay pek gerçekleşmeyecek olan cümleler. Bu ay Venüs gerilememiz var, Merkür gerilememiz var, yeni aylarımız ve dolunayımız var. Venüs gerilemesiyle başlayalım hatta. Şimdi Venüs gerilemesine Aralık itibariyle başlamıştı. 29 Ocak'a kadar Venüs gerilemesine devam ettirecek. Bu ay 23 dereceden gerilemesine başlıyor. 11 dereceye kadar da gerilemesine devam ediyor. Şimdi Venüs konforun ve doğru karar alma becerilerinin gezegenidir. Yani gerilemesi esnasında biraz gerilediği evle alakalı konfor alanımızı daraltır ve o evle alakalı doğru karar almamızı da bizi zorlaştırır. Dolayısıyla bu gerileme evinde bu konularla alakalı bir şeyi yeniden değerlendirmemizi isteyebilir. Şimdi 9. evinize geriliyor olması eğitim, yurt dışı, amaçlar, evlilik konularıyla alakalı yeniden bir şey değerlendirmenizi isteyebilir ya da konfor alanınızı kısıtlayabilir. Yani öğrencisiniz mesela, eğitiminizle alakalı bazı şeyler çok iyi gidiyordu. Birden duraksayabilir. Hani pek başarılı olmakta zorlanabilirsiniz bu dönemde. Derslerinizi algılamakta güçlük çekebilirsiniz ya da çalışma sisteminizi değiştirmeniz gerekebilir. Yurt dışı ile alakalı olan bir işinizi yeniden değerlendirmeniz gerekebilir ya da böyle yurt dışına gidiyordunuz ve hani böyle her şey önünüze açılmıştı. Bu biraz gerili, hani bu dönemde bu şansınız azalabilir. Amaçlarınızı gerçekleştirmek doğrultusunda yaptığınız planlar, programlar, adımlar sonuçsuz kalabilir bu dönemde. Ya da bunlarla alakalı bir şey yeniden değerlendirmenizi isteyebilir hayat sizden. Ya da evleniyorsunuzdur belki, hani evlilik yoluna gidiyorsunuzdur. Bu belki evet sevgilinizle, hani sevdiğiniz kişiyle ayrılabileceğinizi de gösterebilirken evlilik tarihinin mecburi bir şekilde ertelenmesini de gösterebilir. Bazı maddi manevi sıkıntılardan ötürü. Şimdi yeni aya gelelim. Yeni ay yenilik manasına geliyor. Taze bir başlangıcı gösteriyor. Yeni aylar 3 hafta kadar etkili ve bu yeni ay 2 Ocak'ta Oğlak Burcu'nun 12. derecesinde gerçekleşecek. Yani az önceki eğitim, yurt dışı amaçlar, evlilikle alakalı bu sefer taze bir başlangıç enerjisi var. Ama bu başlangıç enerjisi Venüs gerilemesi etkisi altında gerçekleştiği için bu az önceki söylediğim konularla alakalı yapacağınız bu adımın doğrultusunda gerçekten iyi düşünmeniz gerektiğini gösteriyor. Böyle biraz şey yapabilirsiniz. Çok fazla düşünmeden hareket edebilirsiniz. Çünkü Jüpiter'in de Kuzey Ay düğümle bir zorlu görünümü var. Bu da biraz gereksiz iyimser olduğunuzu gösteriyor.
Yani işte atıyorum eğitimde şunu yapacağım, böyle şeyler yapacağım, böyle başlangıçlar yapacağım. Derslerimi bundan sonra şöyle çalışacağım. İşte yurt dışına şu ülkeye gideceğim, şunları yapacağım. Ya da kendimi 10 sene sonra şöyle görüyorum, işte bunları yapmak için şunları şunları yapmam lazım. Ya da evlenmek istiyorum, hani bu dönemde işte çeyiz alışverişimi falan yapayım diye bir adım atıyorsunuz. Bu biraz sonuçsuz kalabilir evet, ama hani iki tane güzel etkimiz de var. Mars Satürn kuzey güzel etkileşimi ve Güneş Uranüs güzel etkileşimi. Hani biraz size böyle güzel ani fikirler ve enerji veriyor olabilir. Ama hani günün sonunda Venüs gerilemesi varken biraz daha detaylı düşünmenizi tavsiye ederim. Üstüne Merkür geriliyor 14 Ocak'ta. Merkür 10 derece Kova'da geriliyor 4 Şubat'a kadar ama 24 derece Oğlak Burcu'nda gerilemesini sonlandırıyor. Ben burada astroloji biliyorsanız eğer çoğunuzun 10. evde gerilemesine devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bunu bu ay 10. ev yazdım. Ama atıyorum sizde 9'da da gerileyebilir. Bazılarınızda haritanıza göre değişir. Biliyorsanız zaten haritanızın ne demek istediğimi anladınız. Ama bilmiyorsanız eğer boş verin, devam edelim. Yani Merkür gerilerken iletişim, teknik konularda aksaklıklar, sıkıntılar ortaya çıkar. Bu da sizin kariyer, sorumluluklar, eğitim konusunda bu dönemde bir aksilik yaşayabileceğinizi gösteriyor. Yani iş yerinizde, işinizde, iş arkadaşlarınızla, patronlarınızla, yöneticilerinizle ufak tefek iletişimsel problemler yaşayabilirsiniz. İşinizde ufak tefek kazalar ortaya çıkabilir. Ya da sorumluluklarınızı bu dönemde geç yerine getirebilirsiniz. Hani sürekli bir erteleme, bir gecikme yaşayabilirsiniz. Ya da öğrenciyseniz hani derslerinizi algılama konusunda da biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz bu dönemde. Dolunay'a gelelim. Dolunay sonlanış enerjisi, kapanış enerjisi ya da bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız dönemleri gösterir. Bu dolunay Yengeç Burcu'nun 27. derecesinde 17 Ocak'ta gerçekleşecek. Sizin 3. evinizde, yani iletişim sıklıkla gördüğünüz kişiler ve cesaret alanında bir sonlanış ya da bir hata farkındalığı mevcut. İletişim dilinizi değiştiriyor olabilirsiniz bu dönemde. Hani artık bundan sonra şu şu şekilde konuşacağım. Daha ciddi olacağım. Daha resmi konuşacağım. Ya da bazı kişilerle olan iletişimimi daha ciddiye, daha serte çekeceğim. Ya da bazılarıyla olan iletişimimi bitireceğim. Sıklıkla gördüğüm kişilerin arasından birini hayatımdan çıkaracağım. Artık bu kişinin bana bir faydası olmadığını fark ediyorum. Bu kişi belki beni üzüyor, sıkıyor diyebilirsiniz. Ya da hani sıklıkla göreceğiniz bir kişi de hayatınıza girebilir bu dönemde. Ya da böyle cesaret edip de yapamadığınız bir şey varsa hani artık bunu yapacağım, bunu yapılması gereken ne varsa onları araştıracağım ve öyle öyle yapacağım diye bir karar aşamasına gelebilirsiniz. Şimdi Dolunay esasında kötü gezegen hareketimiz yok. Hani sert bir görünüm yok gökyüzünde. Sadece Güneş-Plüton kavuşumu var. Bu biraz sizi karamsarlaştırabilir. Hani yapma konusunda kendinize olan güveninizi biraz sarsabilir.
Üstüne üstlük Merkür ve Venüs de bu dolunay esnasında gerilerken hani kafanız iyicene bulanıklaşabilir. Hani zihninizden böyle türlü düşünceler geçiyor ama bunları yapma konusunda böyle şeysiniz. Nasıl yapacağım? Hani yapamam diye bir şeyiniz var. Durumunuz var. Biraz çekiniyorsunuz yapmaya ya da karar vermekte zorlanıyorsunuz. Özetle ay sonunda bayağı kafanız karışıyor olabilir. Şimdi ayı toparlayalım. Böyle sizi fikri alanda genişleteceğinizi düşünen kişiler, ortamlar, durumlarla alakalı bazı sıkıntılarınız var bu ay. Bazı başlangıçlar yapmak istiyorsunuz ama bu başlangıçlar eski konuların tekrar gündeme gelmesinin üzerine erteleniyor olabilir. Okey. Ya da bu başlangıçları gerçekten hani yapmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Hayat sizden bunu istiyor. Merkür gerilemesiyle beraber de daha böyle kendinizi göstereceğiniz alanlarla alakalı bazı sıkıntılarınız, bazı aksaklıklarınız var. Dolunayla beraber de hayatın daha böyle gündelik durumlarında çok fazla karar vermekte zorlanacağınız bazı durumlar önünüze çıkabilir. Dolayısıyla bu ay üstüne basa basa söylüyorum. Karar vermeyin. Hiçbir şeye karar vermeyin. Böyle tabii ki de hani hiçbir şeye karar vermeyin diyorum ama hayatımız öyle ki bazı şeyler aniden karar vermek zorundayız. Ama atıyorum gerçekten vakti olan bir şeyse, hani süresi uzunsa, atıyorum bu ayı geçecekse eğer, özellikle Şubat'ın 4'ünden sonraysa verin kararınızı. Hani eski şeyleri tabii ki de bu dönemde verebilirsiniz. Eski konuların kararlarını. Bunu destekleyebilir ama bu dönemde sıfır bir şeye pat diye cumburlop atlamayın. Zararlı çıkma olasılığınız oldukça yüksek. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu ayın gündemi böyleydi. Dilerim sizin için güzel geçer. Şubat 2021 burç yorumlarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.